Buraya girdim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Üçüncü bölüm, ikinci bölümdeyiz. Ne üçüncü? Yanımda Aliş var. Aliş'im hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi de bu sefer pek hoş bulmadık. Neden? Çünkü diğer videomuz gitti.
Aynen ya. Da yalnız bana yine V I P'lik verdi.
Server çekti.
Arkadaşlar demin video çekiyorduk.
Bal var. Bal.
Bana Diamond balta V I P'lik verdi, tamam mı? Ama yani video ayıp, özür dilerim ama poh oldu yani. Poh.
Aynen onun diğer kez söylemeyelim poh oldu diyelim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ve oyunun başlamasına kaç dakika var?
Sinir oldum bak demin.
Oyuna Join the match diyor.
Aa, yanımdaki
Sen neredesin? Ben seni göre.
item, ben seni görüyorum.
Aa, chunklar mı düştü benim yine? Options.
Yok, chunklardan değildir.
Chunklar.
Chunklar zaten bilmiyorum da.
Bırak bana her şey. Bekle. Tekrar sordum.
Hayır, o değil. O bir şey.
Yanımda şey var.
Oh aynen. Ya ben seni görüyorum. Oyun başladığında sen de beni göreceksin.
Neredesin sen?
Ben ş-
Bir dakika, senin yanında kim var?
e, ben şuradayım.
Jeremy falan.
Şurada oradayım galiba. Ha şu e, yok lan.
Ay, ha, Taklaki ben seni gördüm, şuradaymışsın sen.
Yanımda ha hani. Ha aynen işte bak V I P'lik var da şu yanımdaki de V I P'lik vardı adamda, öldü.
Şurada. Güzel
Itemlarını alırım sana da tabii yanımdaki adam almazsa.
Ben direkt ortaya atacağım aşağıda.
Dalacak mısın sen?
Ben de alacağım. Sen beni koru. Bari sen beni koru. Yukarı çıkana kadar.
Bak o suların şuralarında merdiven var. Oradan yukarı çıkacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ben de atlayacağım aşağıya seninle birlikte.
Bir dakikamız var.
Tamam, ben şuradan eğer o V I P'liği alabilirsem.
Hayır, V I P'li alma sakın şimdi.
Hayır hayır. Oraya öldü adam.
Senin sette mi var?
Hı hı. Yani bunlardan var işte. Da, Iron balta falan.
Tamam, sen hemen koş o zaman. Adam fark etmiyor çünkü.
Tabii o adam fark etmediyse çok güzel olur.
Fark etmiyor şu an, şu an mal mal bakıyor.
Lan bana bakıp duruyor lan bu. Aa!
Aa, diğer öldü.
Diğer V I P de öldü. Diğer V I P de öldü. Oğlum ne oluyor?
Alper sen git hemen o diğer V I P'ye. Evet, kaç dakika var? otuz saniye.
Of, otuz saniye muhteşem.
beş on saniye.
Sen ortaya atla da ben şunları alabilirsem de bu adam niye bana bakıyor ya? Ever iki yüz altmış dört. Arkadaşlar bu arada demin giremedik biz. Böyle S G dörtteyiz yani eğer
Gelip biz de oynamak istiyoruz.
yani hadi falan gelirse S G nokta L V S G nokta net'teyiz yani.
G dört nokta L B S G
Hop başlıyor.
beş dört.
Aa, aa, bu adam öldü mü? Ne oldu?
Al git onları. Ben gidiyorum.
Aldım aldım.
Tamam.
Bunları aldım sana da gel.
Tamam, ben güzel şeyler aldım.
Gel sen yukarı çık, yukarı çık, yukarı.
Ben, şey, ben güzel şeyler aldım. Ben güzel şeyler aldım.
Tamam, sana atayım bunları.
Şuradakileri almaya çalışacağım.
Gel, iki tane iron balta var. Koş koş, boş ver.
Ben şunu bir yakayım.
Oradan çık. O şuradan şuradan.
Şuradan mı? Ha şuradan adam.
Gördüm seni. Gördüm seni. Oradan çık işte ya. Daha hadi hızlı ol.
Ben çıkmaya çalışıyorum.
Oğlum oradan niye çıkıyorsun? Merdiven vardı.
Merdiveni salla hemen hızlı burun çıkarım.
Allah'ım ya.
Çıktım, daha hızlı çıktım.
Ha, neredesin sen bakayım? Ha tamam gördüm.
Suya atlayacağım mecbur. Arkamda şuradan gelmesin.
Gördüm ben seni.
Ha, ben mecbur suya atlamak zorunda kaldım.
Gel lan. Gel hadi. Oğlum ya merdiven vardı. Oradan iki dakikada çıktın.
Görmedim. Daha ilk oynayışım şu an. Önceden oynadım ya, bu serverlar yoktu. Tam da önümdesin zaten.
Aynen. Seni bekliyorum. Gel sana iron baltanı falan.
Şimdi, şimdi gidelim.
Ya iron baltanı olsun ataydım.
Sa sa sakin bir yerde. Şu mağara gibi bir yere girelim.
Öf iyi.
Şurada galiba bir mağara var. Ev ya da mağara.
Yok yok yok. Mağara değil bu.
Mağara lan.
Yok lan oğlum bu merdiven işte. Kaç lan oğlum oradan adam. Oğlum gel lan, bulaşma adamlara.
Sen neredesin?
Ya, gel gel ulan gel lan oradayım. Gel sana atayım ben.
At.
Al şunu iron al da. Ah! He tamam.
Adam yemedi.
Şş, oğlum o adamı öldürek mi?
Yarısı da gireceği varsa göreceği de var.
Şş, öldürelim mi lan seni? Oğlum ben şu adamı öldürelim. Gel lan şu adamı öldürelim.
Bende kılıç var. Bende kılıç var.
Iron balta daha iyi.
Aa, arkada sen adam var.
O var mı? Lan! Ah! Vuruyor, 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 vuruyor.
Vursana vuruyorum.
İki canım var, iki canım var. Beni koru, koru beni, koru beni. İki canım var, iki canım var, iki canım var, iki canım var, iki canım var.
Ben hemen vuruyorum. Hemen vuruyorum hemen.
Yemeğim de yok ya.
Gel. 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 Hayır öldüm.
Öldü.
Seni koruyayım derken öldüm.
Yemek de yok var ya Allah'ım.
Al çık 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 çık.
Çıkmıyor lan, bekle.
Hani çıkıyorduk lan?
Oğlum bekle iki dakika, zaten iki canım var.
Oo.
Gebertir bu adam beni. Ne oluyor?
Tamam o zaman ben şeyin orada bekliyorum seni. Survival Games var ya.
Tamam.
İçeriye girdim ben.
Oğlum, o adam beni öldürecek.
İntihar et, bir şey yap. Bari itemların ona gitmesin. İntihar et, bir şey yap. Bak join var. Hadi hemen.
Oğlum slash lobby yapayım lan.
Hadi hadi hadi. hadi. Ben giriyorum.
Ya arkadaşlar böyle slash lobby yapıyoruz ama yani.
Sinir oluyoruz.
İzlemek olsa yapmaz. Yapmayız yani.
Hadi dört kişilik yer var. Bak çok güzel bir yerde dolu. Aynen.
Bekle. Lan benim canım hala iki lan.
Git hemen git, koş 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 koş. Bir şey olmaz, o oluyor.
Allah'ım yarabbim ya. Lan en sevmediğim yer, yer joinmiş var ya. Bakayım inşallah. Ah.
Şu şurada. Hayır ya.
Ya ulan var ya beni boşuna çıkarttın.
Her üç kişilik de yer var ya.
Onlar V I P için. Gel gel, Snowboard da var. Hemen slash lobby yap.
Bekle. Lan yanlış yer.
Back to game yap. Bak en sevdiğim yer benim. Slash lobby. Biliyorsundur nasıl. iki E Y. Hadi.
Daha ilk oynayışım oğlum ya.
Bak çok sevdiğim.
Return to lobby.
Back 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 back.
Zıpla zıpla bir tane. Zıpla. Oğlum hadi hadi zıpla.
Tamam.
Geldi Survival Games'in oraya.
Tam da karşısında doğmuşum.
The yani the diyorum. Snowbound çok güzel bir map ya.
Ha, Snowball.
Snow, Snowbound. Gel giriyorum ben.
Ben de girdim.
Gel lan.
Girdim ben girdim.
Hı.
Ben seni bekliyorum. Aa, yanımdasın kardeşim.
Ben girdim de yalnız ben.
Kardeşim. Yanındayım ya.
Şurada mısın? Ben seni göremiyorum da o yüzden.
Aynen ben oradayım.
Yani lagdan görünüyor.
Allah'tan oluyor yani. Aa, önümde adam ölmüş.
Ya hayır, o ad adam ölmemiş önünde senin. O öyle koyuyorlar.
Ya niye benim heyecanımı göster?
Koyuyorlar da senin yanına ben on daha iyi, iyi olur.
Daha hızlı alacak.
Ama dalalım, ben bu map'i iyi biliyorum.
Bir dakikamız var.
Ben bu map'i iyi biliyorum.
Tamam.
Dalalım da benim şu anda lagdan var ya, zırhım duruyor hem hem de canım iki. <laughs> Ne yazıyorsun lan? Herkese selam.
Sinir oldum. <laughs> Can sıkıntısı iki dakika böyle bak.
<laughs>
Arıyorum daha yeni çekiyoruz yani ben editlemeleri de ben yapacağım. Kanala Alperen atacak.
Videodayım. Videodayım.
Bir buçuk dakikamız var. Alperen sen elini şöyle tut.
Lan.
Böyle başlangıcında dursun hemen hazırda. Bence D-pad'ini biraz küçült.
Emaneti çek emaneti. Oğlum deep bakayım.
D-pad'i D-pad'i küçült diyoruz.
Şurada.
Yok çünkü çok büyük yani.
Ya. Ya bak oynayamıyorum ki böyle.
Oynarsın bak elin sığıyor bak benimki koskoca ekran lan.
Seninki kaç? Ama seninki koca e, iPad.
Tamam bak benimki ortada.
Tamam da işte benimki öyle olursa.
Küçük, küçükler de daha iyi olur. Küçük. Bir, sen biraz önceki D-pad bu. Oo V I P'si.
Hayır değilim.
V I P'si?
Sen de saf saf konuşma lan, lagdan oğlum.
Değilse benim değilsin.
Lagdan lagdan. Bak canım da iki.
Lol.
Yalnız benim burada boynum ağrıyor lan.
Lol. otuz saniye.
Good luck everyone.
Ölürsen ama çok ağlarım şimdi.
<laughs> Niye? İki canım var ya.
Lag'dan
Birazdan fullenecek o.
kaç video kaç video çektik şimdi?
Lagdan o.
Hepsi çok oldu. Bir tane, iki tane videomuz var şu an. Bir tanesi ablamız gelip bastı. Sinir, sinir.
Allah'ım yarabbim. Oğlum çok sinirlendim.
Altımızda lapis lapis var. beş, dört, üç, iki, bir.
Lapis lup. <laughs> Oğlum ne diyorsun?
Koş.
İngilizce Türkçe karma.
Kardeşim.
Hadi be.
Oo, o ben, ben bir şeyler çıktı da.
Oğlum.
Alperen neredesin? Alperen hadi. Alperen orada giyinme.
Kaç!
Aşağı mı atlayayım, ne yapayım?
Hayır ne aşağı atlıyorsun?
Neredesin?
Dayan sen neredesin lan?
Nasıl aşağı? Neredesin oğlum sen?
Oğlum sen neredesin? Bakayım çık sen. Çık bakayım.
Nereden çıkayım? Nereden çıkıyorsun?
Çık lan oradan çık işte.
Allah cezanı vermesin. Neredesin sen?
Sen başka kapıdan çıkmışsın.
Yo, abi ben şu... Lan oğlum lagdan ben hiçbir şey göremiyorum ki.
Sen ağacın orada mısın?
Hangi ağacın? Aa, sen oraya mı gidiyorsun? Bakayım şuraya bak galiba da. Oğlum lagdan hiçbir şey yapılmıyor. Aa, chest buldum ben.
Neredesin? Ben seni bulamadım.
Oha. Oha, sana da balta buldum. Oh, yuh, öldürdü biri beni.
Oo, nasıl görüştür lan?
<laughs> Lan da yalnız beni öldürmüş adam.
Kim öldürdü seni?
Lisbeth diye. Aa, bak oradaki adam.
Allah cezanı vermesin.
İntikamını al. İntikamını al.
Chest'e bakacağım.
Bak. Onu ben alıyordum da adam almış.
Hoppa. Bir hoppa.
Arkadaşlar ben kapatayım videoyu artık. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Aa, bu ne oldu?
Oyunsuz kalmayın.